Az önce Ankara'da Beştepe'de tamamlanan hem görüşme hem de basın toplantısı. Evet, yine o nitelemeyi yapmak durumundayız. Çünkü 14 yıl sonra bu seviyede İsrail'in Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı işte Ankara'da bir araya geldiler. Tarihi dönemeç, One Minute'leri, o büyük gerilimi, Mavi Marmaralardan Gazze'lere geçen süreci düşündüğünüzde tarihi anlamlar taşıyan bir ziyaret. Erdoğan ve Herzog buluştular, görüştüler. Çıktılar. 15 dakika konuşacağız, bu kadar. Fazla uzatmayacağız dediler. O 15 dakikalık İsrail ve Türkiye Cumhurbaşkanlarının konuşmasında bir paragraf vardı ki dünyada suyun akış yönünü değiştirebilir. İsrail ve Türkiye çok yakında, bakanlar da gidiyor Çavuşoğlu. Enerji, petrol ve doğalgazda işbirliğine gidiyor. İşte o cümleler.
Bu tarihi ziyaretin Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Müşterek hedefimiz ülkelerimiz arasında ortak çıkarlara dayalı ve karşılıklı hassasiyetlere saygı temelinde siyasi diyaloğun yeniden canlandırılmasıdır. Enerji ve enerji güvenliği alanlarında yürütülecek projelerde işbirliğine hazır olduğumuzu Sayın Devlet Başkanı'na ifade ettim. Son günlerde bölgemizde yaşanan gelişmeler enerji güvenliğinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur.